Sese doğru yepyeni bir e-futbolda Fenerbahçe Benfica maçına doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Burhan var. Hoş geldin Burhan. Ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
İyi vallahi, her şey yolunda. Gençler, gerçek maçın skoru ne olur? Fenerbahçe Benfica bu akşam olacak maç. Biz bu öğlen gibi yayınlarız bu videoyu diye düşünüyorum. E-futbolda oynuyoruz. Ben 2-1 alır diyorum ya Fenerbahçe. Net yani, temiz böyle 2-1. Ben Fenerbahçe 2-1 alacak dedikten sonra üzerine konuşmanın anlamı yok. E-futbolda oynuyoruz dediğim gibi ben Fenerbahçe'yi kontrol ediyorum. Archie Brown verdi pasını. Şimdi İrfan Can. Etkili bir top. Ama kalecide kaldı.
Yeneyim de gör seni.
Evet, ne diyecektin sen, şaka yaptım.
Seni bir 2-2 berabere.
Berabere 2-2 bol gollü diyorsun.
Seni bir yeneyim de gör şimdi abi.
Ya he. Aldım onu içeriye. Çıkır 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 ötsün diye.
Yemin ediyorum PES'i Ankara'dan Ankara'ya geldiğim <laughs> zaman oynuyorum.
<laughs> Ben de öyle. Gel bakayım. Al bakayım bir şut. Lan!
Lan kale al onu kale. Allah seni.
Bu arada gençler ben 4-4-2 gibi bir düzenle çıktım. Fenerbahçe genelde üçlü stoper oynuyor ama ben kafama göre oynuyorum. O zaman golü izleyelim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gol.
Yok. Aha. Vurma.
Allah!
O kale.
Köşe vuruşu hocam. O ne vurdu be?
O kim?
Semedo! Semedo hatırlayanlar, Tantuni Spor'dan hatırlayanlar vardır Semedo'yu ya. Geliyor o zaman. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ulan ya ters vurdum.
Aha.
Uy, John Duran.
Dur orada.
Evet, espri.
Esprinin kalitesi.
Mikrofonu uzaksın, sesin gitmiyor. Yüksek sesle konuş.
Esprinin kalitesi John Duran, dur orada.
Aldım onu. Evet.
Evet.
Antoine. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kerem oynuyor mu Kerem? Senin ilk 11'inde.
Al sana Kerem.
Abo gençler, Kerem oynuyor. Kerem. Fener'e karşı.
Bak Kerem.
Kerem bir de oradan şimdi gol mol bir şey. Ha tabi izin veririz ona.
Oy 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 oy.
Semedo var kardeşim orada. Semedo var orada kardeşim. Güzel.
Hocam çekiyor ama ya.
Dakikalar 9. Bugün evde yokuz.
Aa.
Skriniar dur, sen nereye gidiyorsun? Hop Fred.
Şuraya atalım.
İkili baskı istedik. Takım arkadaşlarından destek istedik.
İsteme. Şöyle bir dönelim.
Şuraya pas verecek, vermesin. Şuraya verecek. Aldık onu. Oynatmayacağız o topu. Çok iyi. Her yerdeyiz. Çok iyi, geçmiş olsun.
Aa, kimse yok.
Ver ama. Ver ama. Ver ama.
Verme.
Ver ama. Nereye veriyorsun? Lan önümde kalıyordu az daha.
Bak bak oyun görüşü deniyor buna.
Archie Brown. Archie lan. Çok iyi. Geçmiş olsun. Hocam.
Hiçbir şey yok, devam. Kontra. Koş oğlum hadi.
Archie Brown'un koşuşa bak Allah'ım. Çekecek o. <laughs> Gamepad'inden anlıyorum.
<laughs>
Aldım onu içeriye. Çıkartma Yusuf. Bekle. Sakin ama bekle, o rakibe gider o. Archie. Oradan vurursa gol olur. Kaydım önüne.
Ya ayıptır ya.
<laughs> Önce gazı verip.
Yapma şunu ya.
O zaman geçmiş olsun.
Şunu yapma ya.
Şöyle bir pas. Ya şu ara paslarımız geçsin mi lütfen?
Aldım onu.
Sen Szymanski'sin, Sebastian'sın. Haydi bak. Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Kerem. Kerem gidiyor. Kerem.
Tam zamanı o sağına çekip şut atmak isteyecek.
Doğru hamleyi
Kandırdım.
Kerem.
yapmasına rağmen görülmediği için canı epey
Aldım onu. Skriniar var oğlum. Aha.
Kerem.
Direkt mi?
Kaleci tuttu.
Onca çabanın ardından başarısız oldu.
Kaleci tuttu bu arada.
Vallahi mı?
Oradan kaçırmaması lazımdı.
Vallahi kaleci tuttu. Hocam.
Direkler patlamış, direkler.
Hocam korneri biz. Ben şimdi gol atarsam sevinemeyeceğim mi? Linçlenmeyelim durduk yere.
Niye oğlum sen Bursa sporlusun? Bilmiyorum. Kafana göre.
Sevinirim o zaman. <laughs>
O zaman al. Sana sevindirtmeyeceğim seni. Hop Szymanski.
Szymanski.
Solaktır o.
O zaman Szymanski! Ya az yerden ya. Vallahi az bastım ya.
Bütün barı doldurdun <laughs> abi, nasıl Allah.
Ya az bastım diye hissediyorum ben sürekli.
Tam o kadar. Güzel koştu.
Bunlar hep FIFA'dan.
Evet, hala gol yok.
Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Chobani stadında golsüz beraberlik devam ediyor sevgili futbol severler, Seray severler. Semedo indiremedi. Semedo çok hızlı. Samuel Dahl aldım onu içeriye. Oo, pasa bak şimdi.
Pası karşılayabilecek mi?
Oy gol. Gol gol gol, gördüm onu.
Yapma.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Kaleci oynatamıyor mu?
Ay En-Nesyri FIFA golü atıyordu.
Ya. Ya şu golü atmayın ya.
En-Nesyri. En-Nesyri bu Nesyri kardeşim. Yey Yusuf En-Nesyri. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Güçlü kontratakta buna denir işte.
Nice işte İrfan Can.
Hiç benzetemedim.
Topu geri alıp sağlam müdahale izlediler.
Böyle seviniyor İrfan Can Kahveci. İşte izliyoruz, mükemmel. Bak şu pası gördüm ya, bak şunu.
Pas güzel de.
Bitti. Bak burada da, burada da güzel.
Ya şurada vur. Buna gol demem bu arada yani.
Güzel.
Bu gol değil yani. At abi birebir de.
Tamam. Tamam bak paraya <laughs> bak diyorum.
<laughs> Para gelmemiş abi, benim IBAN'a
<laughs> Şeye bak, tabelaya bak.
İş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun
yatmamış para.
Tabelaya bak.
farkındalar.
Look at the tabela diyorsun ha.
Alırım onu bu arada.
Yakalayabilir. Nefis bir müdahale.
Aldım.
Amrabat kabahatinin farkında gibi.
Biz de bir şut çekebilir miyiz
Amrat
Ufak bir hesaplama hatası.
kaleye? İzin var mı?
kabahatinin farkında gibi mi?
Bu kadar basit.
Skriniar. Ortada büyük bir baskı Fenerbahçe'de, çok istekli, çok azimli.
Gördüm oraya.
Mourinho farklı şeyler deniyor bu maçta.
Ya Kerem o nasıl kontrol ya? Aha.
Semedo neler yaptı Semedo. Oradan şöyle bir Szymanski süzülüşü.
Akıllarında kontratak var.
Şöyle döndü, verdi pasını ama geçmiyor. Dakikalar 28.
Süre niye ilerlemiyor? <laughs>
Süre ilerliyor işte, gol yediğin zaman öyle olur. O zaman dikkat. Hoba! Ama olmadı.
Ve topu kaptırdı.
Hop aldık onu. Semedo aldın onu.
Benfica topa sahip olduğu
Çok iyisiniz oğlum var ya.
Hocam adamı araya
Hocam
kontrollü bir futbol oynamak
aldılar ama ayıptır ya.
tuşa bile basmadım, tuşa.
istiyor. Evet ama bu oyunu
Vereceğin yeri biliyorum.
Ben bilmiyorum.
oynayabilmek için her
Lan! Aha.
Aa Kerem.
oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp
Pasa bak, offside yok.
Abi Kerem bilerek satıyor bu arada maçı.
görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
O niye atladı?
Kerem aynen satıyor olabilir ha, ne düşünüyorsunuz?
Eğer hedefleri şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Gençler sizce Kerem oynayacak mı maçta?
Richard Rios. Can sıkıcı bir durum.
Kerem oynayacak diyenler yoruma yazsın.
Nelson Semedo.
Ne oluyor orada?
Pasını verdi.
Ne bu, FIFA mı hareketler falan?
Orta gönderdi.
Oo,
Kaleci sen niye üzülüyorsun ya? Top dışarı çıktı.
Vay be. Güzel hareketlerle geldi Fenerbahçe ama.
Topu mis gibiydi ama orada sorunluydu.
Ama işte deplasman şeyi bizi yoruyor yani.
Aramıza yeni katılan
Baksana hatalar.
Allah! Uy!
Bravo kale.
Boşlar. Bakalım kim yetişecek?
Ya İrfan Can nereye vurdun? O zaman dikkat.
Çok iyi kontra.
Tekrar söylüyorum gençler. Skor tahminlerinizi yazın yorumlara.
Fırsat peşinde.
Ben 2-1 alır Fenerbahçe diyorum. Zor geçecek bence maç.
Maç zor geçecek.
Barrenechea iyi düşündü ama
Böyle giderse Fener için kolay geçecek.
Hocam!
Hiçbir şey yok.
<laughs> Vallahi topu aldım çektim.
Vallahi topa bak. Yemin ediyorum topa kaydım bak.
Topu aldım çektim hocam.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece
Aa.
Kart
Yok bir şey ya.
rakibe
bile yok.
Ne kartı abi?
izin bırakmak.
Arka... Nasıl ne kartı? Topu aldım çektim bak bana. Direkt bileğime hocam. O zaman oradan kim vurur?
Normalde sarı.
İrfan Can mı vurur?
Atma be.
Dikkat.
Szymański topun başına geçiyor.
Kaleciyi ben oynatamıyor mu burada?
Dur ben neyle seçiyorum?
Farkı yükseltmek için
Ay İrfan Can vuruyor.
İrfan vurur abi.
İrfan da vurur.
İrfan vurur.
O zaman İrfan Can Kahveci diyoruz.
Kaleciyi nasıl çekiyoruz?
Kaleciyim bilmiyorum valla.
Sen biliyorsun da söyle.
Ya bu dönmüyordur değil mi bu top?
Kaleci geçsene biraz.
Barajı aşarsa gol.
Heh.
İrfan Can
Aa, <laughs> tamam son anda.
Hayır! Şaka mı ya? Adam kaleciyi oynatıyor ya.
<laughs> Son anda buldum.
İyi seçtiği için topu hızlı kestirebildi.
Ya niye sen ben başla gol mü yiyorsun oğlum ya?
Bu da müdahale olanağı sağladı.
Frikik diyecektim ben başla. Pis herif.
Ağır bastı ve verdi.
Kaleci oynatmak yasak.
Tamam.
Yeni kural. <laughs> Aha.
Güzel bir top. Çok güzel oynadı.
Dakikalar 39.
Güzel.
Bugün varız yarın yokuz. Dikkat aldık. Şu tarafa geçecek o geçmedi. Oy Semedo gol Semedo.
Çok iyi top.
Kerem'i yersin sen Semedo. Aa kaydın ona. Hiçbir şey yok.
Aa hocam.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Adam kalkamadı ya.
Lan oğlum.
Ya bir de bizden çıktı ya.
Kerem senden daha hızlı kalkıyor. Nasıl oluyor o iş?
Şimdi
Abi
Pavlidis. Çok tehlikeli bir isim Pavlidis. Şimdi etkili bir top. Dikkatli izlememiz. John Duran hemen ver onu işte geçiyorsun. En-Nesyri gidiyor. Gidemiyor En-Nesyri. At bari kendi gidemiyorsan. İrfan Can gidiyor. İrfan Can. Hocam penaltı.
yemin ederim topa müdahale.
Ha!
Geç geç geç.
Gençler. Oyunlar oynanıyor.
Geç boş.
Fenerbahçe üzerinde yapılar var. Bir şeyler var. Net penaltımız verilmiyor.
Ya ne penaltısı ya, topa kaydı.
Net penaltımız verilmiyor. Net.
Futbolda çirkef olacaksın. <laughs>
Ya bak ittirdi hocam ya. Ya arkadaş ya.
Kayı kırın, kırın ayaklarını. <laughs> Acımayın.
Barrenechea İyi bir kontratak fırsatı.
Ya net penaltı net arkadaşım ayağıma vurdun. Hocam bitmiyor mu maç?
Kerem. Kerem.
Gol yiyeceğiz değil mi? Öyle bitecek değil mi?
Kerem.
Biliyorum.
Kerem.
Biliyorum ben.
Aa müdahaleye bak.
Hocam bitirme. Hocam bitirme bir gol.
Ya ne bitirme, 50 oldu be.
Ya 1-0. Gençler bak net penaltım yendi. Büyük şeylik var, adaletsizlik var maçta.
Ama aslında
Karşılaşmanın hakemi Benfica'dan para almış diyorlar.
Hadi çocuklar hadi ikinci yarı bizim olsun hadi.
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde
Duran.
Hadi gençler.
kaldılar.
En-Nesyri.
İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Amrabat. İkili bastılar.
Kanada verecek bana bir şey.
Fenerbahçe devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun.
Aa, bildiğim halde bir şey yapamadım. Eyvah oğlum, kapatın çok güzel.
Ya o nasıl pas ya?
Dikkatli izler miyiz? Golü kes şimdi. Bak bak bak, golü kes.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hocam. Ama haksızlık bu oğlum. Bu oyunun niye faul vermiyor?
Faul yoktu ondan.
Fenerbahçe güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansına
Mantıklı geldi bir an. Hayır hayır,
Oy gol mü?
farkı
kaleci kaleci.
Ya uyuma
açmak için
Offside'in geçti Trize'de, dakikalar 49.
ya.
ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Güzel güzel güzel. Alacağız hadi. Bir tane daha atarsak rahatlayacağız. Ben dediğim gibi gerçek maç bence gençler 2-1 biter. Fenerbahçe alır. Deplasmanda da alır. Biter gider. Oha, pasa bak. Gel. Archie. Archie. Archie.
Ya.
O zaman dikkatli izler miyiz En-Nesyri kafa golünü?
İlerlemesi arka direğe doğru
Yalan.
John Duran.
resmen
Ya onu yere doğru vursana. Dudak uçuklatan vuruyorum ya.
bu sefer olmadı.
Semedo.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem.
Ya hemen adamı oraya götürüyorsun ya. Çok kötüsün ya.
Öpeyim seni bir Kerem. Aha, aldım onu.
Ya yanlış yere attı ya.
Başarılı savunma ve kötü hücum.
O geçmez.
Gelişme yok.
Kale.
En-Nesyri.
Allah! Ya atamıyor sandım.
Offside.
Atamıyor sandım. Gençler, En-Nesyri gol sevinci göremiyoruz. Benfica neredesin Kerem? Ay, offside sandım bir an.
Geliyor ama ben öyle görmedim.
Mükemmel bir pas.
Offside.
Mükemmel bir dudak uçuklatan. Ve 2 oluyor bakın. Şurada kapıyoruz topu. Pasın Efsolu ve En-Nesyri öbeley gömçürüyordu topa. Ve gol sevinci olarak da Greedy yapıyordu. Gol sevincini izleyebilir miyiz hocam? İzleyemeyiz değil mi? İzle o zaman. İzle abini.
Fred.
Ha, indir onu Amrabat. İndir onu En-Nesyri.
Ya bizimkiler zıplamıyor ki.
Ayağının dışıyla.
Çekiyor.
Oy!
Uyurken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Taca gitti be.
Evet, bunu bekliyordum.
Ya ben ayak dışıyla vurur mu dedim de vurmadı.
Karşı atağa çok hazırlar.
Evet oradan.
Ya FIFA'da L2 lemen yapıyorsun ya Trivela'yı.
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Bunlar yok işte öyle bir şey. Kafasına göre yapıyor. Güzel. Rakip şamşırdı. Otamendi. Baskımız var.
Fenerbahçe gerçekten güzel bir avantaj yakaladı.
Bak bu baskıdan çıkamayacaksın.
Rüzgarı arkalarına aldılar.
İzle. Hiçbir yere top atamayacaksın. Hiçbir yere bak. Bak.
İkinci yarının ilk 15 dakikası tamamlandı.
<laughs> La top gitti.
Sola yolluyor.
O zaman şöyle yapacağız. Adam sallayacağız. Pas yolunu kapatacağız.
Ya.
<laughs> Hayır ya işte şunu yapmayın ya.
Karşıyalar.
Aldım onu. Hayır. Hayır. Kaydım.
Allah senin belanı vermesin ya.
Vay!
Ayağına tövbe tövbe.
Hep böyle vur. Hep böyle vur.
Büyük bir fırsat kaçtı.
Terbiyesiz.
Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Evet, artık maçta son çeyreğe gireceğiz birazdan. İrfan kullandı kaleci vuruşunu. Bir golle tribünler 3-3-3 diye bağırıyordu. Bu nasıl paslar? Arkamız dönük diye.
Kerem Aktürkoğlu.
Ya ver şunları ya.
Semedo'nun oradan golü var.
Yok. Yok yok.
Tehlikeli bir vuruş.
Kaleci ne yapıyorsun kaleci ya?
Kaleciyi de alıyordu içeriye var ya. Aha. O zaman dikkat.
Büyük şans. Büyük farklı dışarıda.
İrfan dahil herkes vuruyor.
Denemeye kesinlikle değerdi.
Kaleci bile şut atacak yakında.
Sağ de gör. Sağ kanatta
Boş.
Ne oluyor? Gidiyor bu.
ilerlemeyi deniyor.
Gitsin bizden bütün maç.
Kurtulmayı başardı.
Hiçbir şey yok.
Penaltı.
Hiçbir şey yok. Ama önünde kalmasın hocam ya.
Hocam.
Eyvah ya.
Senin ben kafanı ya.
Allah'tan. <laughs> Şuraya verecek oradan.
Kerem golü var.
Kimse yok çünkü. Aldım onu.
Kerem.
Aldım onu. Yok Kerem atma bana, atarsan oyunu silerim.
Kerem hangi ayak? Oo hocam oha.
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
Başlık golü. <laughs> Ver sarıyı.
Ya bize gelince sarıyı yapıştırıyor ya.
Ver sarıyı ver.
Ya sen bunu at, 2 gol yerinde sayacağım.
Tamam.
Seçtin mi Kerem'i?
Of golü kes.
Bak ellemiyorum. Sen bunu at. 2-2 olacak maç.
Sana bir şey diyeyim mi? Golün krallığı.
Ya Kerem orada hayatında gol mü atmış ya?
Güzel bir şut geldi.
Kerem niye vuruyor ki zaten? Kerem nereden çıktı ya?
<laughs> İşte.
<laughs> Ömründe kaç kere frikik attı?
İndir oğlum, En-Nesyri'sin sen. Çok iyisin.
Amrabat.
Abi senin adamlar çok uzun ya.
Çok iyisin. Çok iyi.
Fenerbahçe isabetli paslar yapmayı başardı.
Pasa bak, pasa bak, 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 bak. Szymański indirdi gol. Ama işte John Duran. O ne oğlum?
Hedefini bulamadı.
Sonradan çıktı ya piyasaya.
Hocam ayağıma vurdu.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Dakikalar 70.
Pavlidis.
Aldım. Aa!
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Oğlum bizim stoperler nerede?
Geçmeyi başardı.
Ivanovic koş lan. Yap bir şeyler.
FIFA sanıyor bunu, FIFA. FIFA sanıyor. He yavrum he.
Çeviriyor.
Ya senin ben ama bunlar vuramıyor abi ya.
Olmadı.
Nasıl?
Bu durum pahalıya patlayabilir.
Bunlar nasıl oynayacak? Pardon.
Bilmiyorum.
Farkı 1'e indirerek takımının üzerindeki baskıyı biraz da olsa azaltabilirdi.
Gerçekte farklıdır belki. Belki de böyle olacak. Çok iyi. Geçmiş olsun.
Kerem oynamasın ama ya. Vallahi oynamasın bak.
Kanada doğru.
Ya ama şuna Szymański lütfen.
Kay lan. Lan kaysana.
Szymański ilerliyor.
Çek çek o. Yemezler. <laughs> Yemezler.
Geri yolladı. Sağ oynuyor.
Ya vuracaksan vur ya hadi ya.
Amrabat. Güzel top. İrfan Can Kahveci.
Ya İrfan bunu atama ya. Sustum.
<laughs>
Mükemmel geldim ama çok kötü plase.
3-0 oldu sandı.
Benim oyuncuların hepsi öldü bu arada.
Bu gol olsaydı karşılaşma bir bakıma bitecekti.
Benimkiler pas veremiyor
Szymański sen.
Umarım kaçırdığına pişman olmaz.
baksana. Oha.
Rovaşata yaptım ha.
Yok ya.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Ya önünden geçiyor ya top ya.
Oğlum koşsana.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Vallahi kıracağım birinin ayağını şimdi izle.
Hayır! Ya hocam faul de vermiyor ya.
Hiçbir şey yok. Koş lan.
Ya arkadaş faul de vermiyor.
Büyük heves aldı ama
Ya sen nasıl forvetsin ya? Heh.
Abi bu ne?
Hadi oğlum.
Yok artık LeBron James.
Ha.
Koşamıyorum kimseyle.
Ben de koşuyorum.
Pas verecek ki o. Kandırdım ki pas veremez.
Pavlidis.
Ya yemiyor abi kaleci ya.
Hayır hayır hayır.
Amrabat.
Fener kaleci falan almasın bence.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Bak bak bütün oyuncular bitti ya. Bu çok kötü oldu.
Bir Kerem bir pas ver artık ya.
Oyunu iyi açtı.
Bak benimkiler de gitti ya. Maç böyle bitecek. Çünkü oyuncular
Richard Rios.
Ya baksana pas çıkmıyor abi.
öldüler öldü. Aha. Benimkiler de veremiyor ki.
Sağa doğru ve müdahale geldi.
Bak görüyor musun? Hiçbiri koşmuyor çünkü.
Ya.
Rakibini geçmeyi başardı. İlerleyecek bir yol buldu.
Bravo.
Lan attın ortaya bak Duran.
Otamendi.
Ya bu kadar rezil orta olur mu?
Oo Kerem'in pasları kes.
Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi.
Hadi oğlum.
Ve aradan yolladı.
Sen koşarsın lan.
Hiçbir şey yok.
Çok iyi oynadı.
Ya sen nereye koşuyorsun ya?
Etkili bir hamle.
Hadi oğlum.
Hocam bir dakika daha uzatsana.
Abi yok gitmiyor paslar.
Hocam dur dur.
Hocam bitireceksin mi?
Dur bitirme ya.
Ve bitiyor işte bu.
Ya pozisyona gidek ya.
Buraya kadar maç bitti.
İşte bu gençler, gerçek maçın skoru ne olur?
İstedikleri sonuca ulaştılar.
Yorumlara yazın.
Birlik olup hem
Ben
İnşallah böyle olur.
ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler.
2-1 Fenerbahçe alır diyorum. Her türlü alsın da inşallah zaten ayrı konu. Süper bir like bekliyorum sizden. Görüşürüz.
En-Nesyri maçın adamı ödülünü alıyor.
Kendinize iyi bakın. Bye.